Arkadaşlar, şimdi bugün arkadaşıma istediği klası ve istediği trenleri alıyorum ama 432 bond limiti var. Evet, hangi klasları istiyorsun ve treni? İlk önce ne alayım?
İlk önce demiri istiyorum.
Demir tren mi?
Hayır, yani demir klasını.
Demir diye klas mı var?
Ya şey hani şu 100 paralık, ben Türkçe
Ha, tamam. Ha, gift. Tamam, gönderdim.
Kedi ne yaptı?
Kedi ne yaptı?
Roblox'u sildi.
Tamam, gel gel. Aldım. Başka ne istiyorsun? Başka ne istiyorsun?
Başka bir hemen bakıyorum.
Ya
Bir de şey istiyorum.
Ne?
Yüksek oyuncu.
Tamam, High Roller, gift. Gönderdim. 282 limitin kaldı.
Şu an ne kadar param kaldı?
282.
Cowboy.
Cowboy, tamam. Gönderdim.
Kurt alabilir misin?
Alırım. Kurt gönderiyorum. Attım. 182 kaldı.
Şu an ne kadar?
182 kaldı.
Rahip ve zombi.
Rahip ve zombi, tamam. Rahibi gönderdim. Bir de zombi değil mi?
Evet.
32 limitin kaldı. Başka bir şey istiyor musun?
32 mi?
Evet.
32 ile bilmiyorum ki yani. Bir tane de istersen madenci.
Tamam. Miner. Toprak Pro. Attım. 17'ye de başka bir şey alınmıyor zaten. Evet arkadaşlar, <laughs> videomuz bu kadardı. Evet.
17'ye yok be, doktor alınıyor.
Alayım mı?
Olur, bu da son olsun zaten.
Tamam. Zaten iki kalıyor. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşıma 432 para harcadım. 430. Size de yapmamı istiyorsanız abone olun ve yorumlara isminizi yazın.